Arkadaşlar merhaba, videoma hoş geldiniz. Küçük bir kitap alışverişi yaptım. Ben de sizlerle paylaşmak istedim. İçinde birkaç tane çocuk kitabı var kullanmam gereken ve onun dışında da birkaç okuma kitabı aldım. Umarım keyifle izlersiniz. Ben heyecanlıyım. Her kitap açılışında olduğu gibi. Uzun zamandır yapmıyordum zaten açılış videosu. Yapmak istedim. Küçük de olsa paylaşmak istedim sizlerle. Yani siparişim bayağı hızlı geldi. Pazar günü istemiştim ya da cumartesi olması gerek. Salı günü elime ulaştı. Evet, bakın şu şekilde şeyler de eklemişler. Mesela önceki kutularında bu yoktu. Burada Tolstoy var ama hani bunu ayraç olarak kullanın diye eklemişler. Öncelikle birkaç tane çocuk kitabım var. Onları hemen aradan çıkarayım. Heyecanlı bir şekilde. Evet. Şimdi hemen açıyorum. İlk kitabım. Kitabım İyi Yürekli Dev Memo. Bu şekilde bir kitaptı ve ben bunu YouTube'da izlemiştim kitap olarak. Bayağı hoşuma gitmişti. Çocuk kitabıydı ve diyor ki 7 yaşına kadar siz okuyabilirsiniz. Daha sonra çocuğunuz okuyabilir. Bu kitabı da 8 liraya yakın almışım. 7.80 TL. Bu şekilde şöyle resimleri var. Güzel bir çocuk kitabı. Umarım keyifli bir şekilde kullanırım. İkinci kitabım Aç Tırtıl, meşhur Aç Tırtıl kitabı. Zaten duymayanınız yoktur eğer okul öncesi alanındaysanız. Bu kitabı çok çokça tavsiye ediyorlar. Eric Carle'ın bir kitabı bu da. Şöyle içerisinde bakın uygulamalı şeyler var bu şekilde. Bu da çocuğunuz için yine uygun, yine okul öncesi için çok uygun bir kitap. Bunu tavsiye ediyorlar. En çok bunun hakkında fikrim var. Çok Hayal Kuran Çocuk diye bir kitap aldım. Elma Yayınlarından. Yine oyuncu anne Şermin Yaşar ama sanırım soyadı değişti diye biliyorum. Bu eski basımlardan. Bu da böyle ciltli bir kitap. Ciltli kitap olması tabii ki de önemli çocuklar için. Çünkü çocuklar kitabı okurken daha rahat kitabı daha dayanıklı oluyor bir. İkincisi de çocuk kitabı açtığında rahatça böyle dizine koyabiliyor ağır bastığı için kitap. Öbür kitaplara yani imkanınız varsa ciltli alabilirsiniz. Daha dayanıklı ve daha uzun süre kullanışlı oluyor. Bir çocuk kitabı zaten bir kere atılıp hani bir daha yüzüne bakılmayan bir şey değil. Defalarca kullanabileceğiniz bir şey. Bu kitapta da bir çocuk hayallerini anlatıyor. Ay bak çizimleri gerçekten Şöyle bir iki sayfasını göstereyim. Çizimleri gerçekten çok çok güzelmiş. Çok beğendim çizimlerini. Bu şekilde Çok Hayal Kuran Çocuk. Bu kitabı da çokça merak ediyorum. Bunu da 42 diyor ama hemen onun da fiyatına bakayım. Bu kadar değildi yani. Çok Hayal Kuran Çocuğu da ne kadar almışım? 28 TL'ye almışım. Aç Tırtıl'ı da Aç Tırtıl kitabında 26 TL'ye almışım. Bu belki ciltsiz bir kitap için biraz pahalı Aç Tırtıl kitabı. Hani ciltli olsaydı, 26 olsaydı anlayabilirdim ama yani hepsini ben zaten YouTube'dan izleyip de almıştım. Çocuk kitabı alma bir fikriniz varsa bu şekilde yapabilirsiniz. YouTube'dan izleyip daha sonra hani beğenip beğenmeyeceğinize bakarak alabilirsiniz kitabı. Bu kitap, bu minnacık bir kitapmış, ismi gibi <laughs> Nokta. Bu kitabı da PDF olarak bir yerde görmüştüm. Ve bayağı hoşuma gitmişti bu kitapta. Burada da resim ve yaratıcılıkla ilgili bir çocuğun bir noktadan yola çıkarak minicik bir noktayla onun yeteneğini keşfetme yolculuğunu anlatıyor. Bunu da şu şekilde altın kitaptan çıkmış bu. Küçük bir aradan sonra devam ediyorum. <laughs> Video durdu bir anda. Nokta kitabından bahsediyordum. Bunun da küçük bir kitap, dediğim gibi ebat olarak küçük bir kitap. Fiyatına bakacağım hemen, ebatına ve ciltli bir kitap yine. Bu da 22 TL'ymiş. Bunun da resimleri hemen şöyle göstereyim birkaç tane resmini size. Bu şekilde resimleri ve yazısı daha çok az olan bir kitap. Hani çocuğun yeteneğini keşfetme macerasını anlatıyor. Bir noktadan yola çıkarak resim çizmekle ilgili bir kitap yine. Şimdi bu kitabı geçeceğim. Evet, 4 tane çocuk kitabım vardı bu şekilde. Hemen onları tekrardan göstereceğim. İyi Yürekli Dev Memo, Nokta kitabı, Çok Hayal Kuran Çocuk ve Aç Tırtıl. Bunlar çocuk kitaplarımdı. Şimdi yetişkinler için olan kitaplarıma bakacağım hemen. Şimdi şu kitap indirimdeydi. Sineklerin Tanrısı. Bu kitabı çok gördüm. Çokça okunan bir kitap. Klasiklerin içerisine yerleşti, girdi. Artık bir bayağı bilinen bir kitap. Yani bir hayvan çiftliği kadar artık bilinen. Belki onun kadar değil ama çokça okunan, bilinen bir kitap haline geldi. Bunun da kitap yurdunda indirimli bir fiyatı vardı. 8,5 TL, 9 TL'ye yakın, 9 TL'ye yakın bir fiyatı var. Ben de bunu kaçırmayayım dedim açıkçası. Çünkü fiyatı çok uygun geldi.
Böyle bunu tam olarak konusunu bilmiyorum ama insanoğlunun hep yorumlarda şu şekilde denk geldim. Yani insanoğlunun ne kadar vahşileşebileceğini bir kurguyla anlatmış. Nobel Edebiyat Ödüllü bir yazarmış zaten. Zaten <laughs> yani bilinmesinin sebebi ama bu kitabı en çok bu kitabını biliyorum. Evet, bunu aldım. Fiyatı da çok uygun dediğim gibi. İkinci olarak da şu kitap Uçabileceğini Hayal Eden Tavuk. Yine bunu bir YouTube kanalında görmüştüm ben. Ve çok böyle naif, güzel bir öykü diye bahsetmişti okuyan kişi. Herkes bence okumalı bu kitabı diye söylemişti. Kim olduğunu hatırlamıyorum. Yine bir modern klasik, bir tavuğun öyküsü Filiz adındaki. Doğa, şefkat ve özgürlük içinde neler var temaları bunlarmış. Hayvan Çiftliği ve Charlotte'un Ağı gibi İngiliz klasiklerini akla getiren bir kitap diye geçiyor. Bir fable gibi demiş yine. Bunu da merak ettim açıkçası. Nasıl bir kitap? İçerisinde resim yok. Sadece şöyle başlarında küçük simgeler koymuşlar. Umarım beğenirim. Bir çeviri bir kitap zaten. San Mi Hwang. <laughs> Nasıl okudum bilmiyorum. Bu şekilde okunuyor mu? Onu da bilmiyorum. Yazarı buymuş. Neyse, öbür kitabıma geçeceğim. Hemen. Evet. Bir tane daha kitabım var benim normalde. Bu son kitabım da. Şimdi Atomik Alışkanlıklar kitabı. Şöyle önce şunun fiyatını söyleyeyim. Uçabileceğini Hayal Eden Tavuk. Bunun fiyatı da çok uygundu ve ben de hani gözüme takıldığı için aldım. 8.73. Bu da 9 TL'ye yakın. Ve diğer bir kitabım da Atomik Alışkanlıklar. Bunun fiyatını da söylüyorum hemen. Bu da 19.21, işte 19,5 civarında. Bunu da birçok kanalda gördüm arkadaşlar. Herkes tavsiye ediyordu, mutlaka okuyun. Özellikle psikoloji okuyan arkadaşlar tavsiye ediyordu. İşte alışkanlıklarınızla ilgili, rutinlerinizle ilgili bir kitap olarak söylediler. Ne demiş? Atomik Alışkanlıklar size alışkanlıklarınızın zarar değil fayda göreceğiniz şekilde hayatınızı yeniden tasarlamayı öğretecek. Kalıcı sonuçların sırrını keşfedin. Aslında böyle çok kişisel gelişime kaçan kitapları sevmiyorum. Yani şöyle diyeyim, sevmemek değil de şöyle kitapları tercih ediyorum diyeyim. İşte Doğan Cüceloğlu'nun kitapları gibi. Yani o alanda akademik olarak başarılara sahip insanların hani rastgele yazılmış kişisel gelişim diye mi nitelendirmeliyim onları bilmiyorum. O tarz kitapları sevmiyorum ama umarım bu öyle değildir. Tabii yazarı hakkında bir fikrim yok. Belki bu konu üzerinde çalışmış bir insandır.
Umarım keyif alarak okuyacağım bir kitap olur. Rutinler ve alışkanlıklarla ilgili bir kitap olduğunu burada böyle özetlemiş bölüm bölüm, yasa, işte cazip kılın. Bu şekilde içerisinde tablolar var yine. Evet, yazarın da kendi hikayesi var burada. Uzun bir hikayesi var. Her neyse, bu kitabı da işte dediğim gibi merak ederek aldım. Umarım keyifli bir şekilde ve fayda veren bir nitelikte bir eser olur benim için. Kitap alışverişim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şöyle kitaplarımı düzenleyeyim bence. Evet. Sağlıcakla kalın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.